Merhabalar sevgili güzel ruhlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün biraz böyle arada üçüncü kişi olan ilişkiler veya dışarıdan çok etki alan ilişkiler veya engeli çok olan ilişkilerle ilgili bir açılım yapmak istedim. Partnerinize odaklanın lütfen. Hangi soruyu sormak istiyorsanız bunları aklınızdan geçirin. Ve enerjinizi buraya aktarın. Sizin enerjinizi alarak açılımı yapacağım. Evet. Engeli olan ilişkiler, dış etkilerden çok etkilenen ilişkiler ve üçüncü kişi etkileri olan ilişkiler veya direkt arada üçüncü kişi olan ilişkilere niyet ediyorum. Yine de bir şekilde bu videoya çekildiyseniz içinden alacağınız mesajlar vardır mutlaka. Dinleyebilirsiniz. Evet. Biraz böyle neler olacak? Nasıl bir şeyler çözülecek? Çözülecek mi? Buna niyet ediyorum arkadaşlar kartları açarken. Evet, üst kartları açık koydum. Biraz böyle genel enerjileri yansıtacağını düşünerek o şekilde niyet ettim kartlara. Açılıma başlamadan bir önceki videomu eğer izlediyseniz orada söylemiştim. Tekrarlamak istiyorum kısaca. Lütfen bol bol etkileşim gösterin arkadaşlar. Birazcık ara vermiştik. Ara verince YouTube hemen cezalandırıyor ara veren üreticileri, kanalları diyeyim, yayıncıları. Dolayısıyla böyle ana sayfaya düşmemiz biraz daha zor olabiliyor. O yüzden etkileşim göstererek bunun önüne geçerseniz çok sevinirim. Aksi takdirde hani ben burada videoları yaparsam kimse izlemezse yapmamın bir anlamı kalmaz. Buraya da yeni video gelmez dolayısıyla. Seviyorsanız etkileşim gösterirseniz çok sevinirim kanalın devamlılığı adına. Evet, şöyle bir ilk kartımı da açmak istiyorum. Hadi bakalım neler gösteriyor kartlar.
Yani şu an içinde bulunduğunuz mevcut ilişki biraz sizi yormuş gibi görüyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi üçüncü kişi etkisi alıyor olabilirsiniz. Engellerden bir türlü böyle belinizi doğrultamamış ve ilişkiyi yürütemiyor, ilerletemiyor duruma gelmiş olabilirsiniz. Belki partneriniz çok dışarıdan etkileniyor, belki çok fazla arkadaşlarından etkileniyor, belki ailesinden etkileniyor. Biraz böyle partnerinizin üzerindeki etkinizi kaybettiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Sanki böyle hiç sizi dinlemiyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Bunun size bir yük getirdiğini görüyorum. Dolayısıyla bu yükle birlikte birazcık bir yorgunluk hissi var. Ama aslında siz çok güçlüsünüz. Bakın direkt olarak bir güç kartıyla açtık desteği. Yani sizin gücünüzle aslında bu ilişkide her şeyin üstesinden gelebilirsiniz mesajı var adeta burada. Ve de bu mesajın altında şöyle de gizli bir mesaj var. Aslında partnerinizin üzerinde hala bir gücünüz olduğunu görüyorum. Yani sandığınız gibi onun üzerindeki etkinizi tamamıyla yitirmemişsiniz. Hatta bu kartın orijinalinde bir aslanı terbiye eden biri vardır. O aslanı böyle kuzu gibi yapmış, yanına böyle bir evcil köpek gibi oturtmuş, bir kedi gibi oturtmuş bir kişi vardır. Yani burada aslında partnerinizin üzerinde hala etkiniz olduğunu gösteriyor kartlar. Dolayısıyla çok da böyle sandığınız gibi belki de aranızdaki etkileşim henüz kopmamış ve de kopması için de biraz daha fazla çabaya ihtiyaç var diyebiliriz. Eğer bunu bir üçüncü kişi yapmaya çalışıyorsa, sizi yıpratmaya çalışıyorsa veya arada bildiğiniz bir üçüncü kişi varsa da partnerinizin üzerindeki gücünüzü burada bilmenizi gerektiren bir kart gelmiş. Evet. Duygusal anlamda böyle biraz restleşmeler oluyor olabilir arada. İlişkinize yansıttığınız bir takım restleşmeler, ayrılmalar, kapıyı çarpıp gitmeler oluyor olabilir ama bunlar biraz böyle asi bir taraftan sanki bunlar gözüküyor. Eğer böyle bir şey olduysa yakın zamanda da bunun biraz geçici bir durum olduğunu görüyorum ben. Çünkü aranızdaki duygusal bağ çok kuvvetli ve biraz aslında kendinizi yıpratıyorsunuz, birbirinizi yıpratıyorsunuz. Belki dışarıdan alınan etkilerle kendi kendinizi yıpratıyor olabilirsiniz veya aranızdaki engellere çok fazla paye veriyor olabilirsiniz. Yani o engellere çok fazla güç veriyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu da sizin ilişkinizin sürekli böyle bir yalpalamasına sebep oluyor olabilir. Burada sanki şöyle bir mesaj var alt metinde.
İlişkinize tamamen odaklandığınızda, tamamıyla birbirinize odaklandığınızda aslında ilişkiniz çok güçlü olabilecek bir durumdayken siz belki biraz daha o engellere, üçüncü etkilere çok fazla kafayı takıyor olabilirsiniz. Birazcık belki bakış açınızı değiştirerek ilerlemeniz size yarar sağlayabilir. Fakat şöyle de bir şey var. Sizi biraz böyle düşünceli görüyorum. Hani olmasını istediğim çok şey vardı. Hani çok isterdim ki her şey çok daha farklı olsun. Ya da böyle ilişkimiz çok daha farklı olsun ama olmadı dediğiniz bir nokta var sanki burada. Ve böyle düşünüyorsunuz, uzaklara bakıyorsunuz üzgün bir şekilde. Ara ara böyle düşüncelere dalıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi onlara dalmaktansa onları başarmak veya yeni bir takım amaçlar koyup kendinize, ilişkinizde onları başarmak sizi daha çok mutlu edebilir. Hani gidenler gitmiş artık bir şekilde, bir takım fırsatlar kaçmış ama yeni imkanlar kendinize oluşturabilirsiniz. Çünkü aslında ilişkinizin böyle yeni bir sanki sihirli değnek gibi, sihirli bir değnek değmiş gibi yeni bir enerjiyle tekrardan böyle canlanması durumunun söz konusu olduğunu görüyorum. Ve burada size bir müjde var. Eğer ki partneriniz üçüncü kişileri çok dinliyorsa, üçüncü kişilerden çok etkileniyorsa, bakın bu kart nedir biliyor musunuz? <laughs> Şu alttakileri böyle insanlar olarak düşünün. Bu değnekleri, asaları ve bu kişiyi de partneriniz veya siz veya ikiniz olarak düşünün. Size ulaşamayacak bir takım kişiler var. Böyle yukarı çıkıyorsunuz sanki ve kulaklarınızı kapatıyorsunuz. Artık bir şeyleri duymuyorsunuz veya partneriniz duymuyor. O kadar önemsemiyor artık. Dolayısıyla burada biraz da ilişkinize odaklanacak diyebilirim partneriniz. Çok fazla böyle dış sorunlarla ilgileniyorsa biraz daha ilişkinize dönecek, biraz daha size dönecek olarak göstermiş kartlar. Ve burada sizin etkiniz de çok büyük. Siz ilişkinizi bırakmadıkça aslında ve beraberliğinizi sürdürdükçe, elle tutuşmaya devam ettikçe burada ilişkinizi çok güçlendireceğinizi görüyorum. Sizin üzerinize çok hani böyle rol düşüyor demeyeyim. Çünkü zaten kendiliğinizden böyle güçlü bir enerjiniz var. Şöyle iki kartta da zaten çok net gözükmüş.
Bence biraz rahatlayın mesajı var burada. Rahatlayın çünkü bir şeyler güzel olacak. İstekleriniz, dualarınız kabul olacak diyebilirim. Biraz daha böyle güneşli günler, aydınlık günler sizi bekliyor diyebilirim. Biraz daha neşeli olacağınız, hafifleyeceğiniz, artık o yüklerden kurtulacağınız, hatta o yükleri de bırakacağınız, o asi tarafınızın da dolayısıyla neşe ve asilik aynı anda barınamayacağı için asiliğin de böyle biraz artık geride kalacağı ve sizin beraber olacağınız bir yere doğru gidiyorsunuz diyebiliriz. Burada şu çok önemli. Bir takım, eğer böyle partnerinize bir konuşma yapmak istiyorsanız, ona böyle bir rest çekmek istiyorsanız bile çok net olmanız gerektiğini görüyorum. Yani kendi sınırlarınızı çok net belirlemeniz gerekiyor. Çünkü zaten hani ilk verilen tavizden başlıyor bir şeyler. Bir insanın size nasıl davranacağını aslında siz öğretiyorsunuz diye çok güzel bir söz vardır. Ve buna çok katılıyorum. Yani neleri tahammül ediyorsunuz, neleri kabulleniyorsunuz? Bunlar aslında karşı tarafın size duyduğu saygının dozunu da çok belirliyor. Dolayısıyla siz ilişkinizle ilgili partnerinize çok net bir duruş sergilerseniz bu etkileri biraz daha arttırabilirsiniz. Olumlu olacağını düşündüğümüz bu etkileri biraz daha arttırabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve de içinizde partnerinden bir netlik bekleyenler varsa, artık onun böyle bir şeyleri netleştirmesini bekleyenler varsa, belki ilişkinizin böyle bir bu ilişki nedir? Hani var mı bu ilişki, yok mu, biz neyiz konumunda olanlar varsa bunun da netleşeceğine dair güzel bir kartım gelmiş en son. Özellikle bunu karşı tarafın yapacağını gösteren bir kart bu. Dolayısıyla aslında biraz rahatlayın çünkü bir şeyler yoluna giriyor diyebiliriz. Partneriniz de size karşı davranışlarında, tutumunda biraz daha sizi önemseyen, sizi biraz daha el üstünde tutan bir konuma geçecek çok yakında diyebilirim arkadaşlar. Hatta bir zaman istiyorsanız yedili bir vadede diyebilirim buna sizin için. Evet, olumlama cümlesi aslında çok farklı olabilir. Yani kişiden kişiye değişebilir. Bir cümle geçti aklımdan ama herkese uymayabilir diye düşündüm.
Aramızdaki bağ gitgide kuvvetleniyor diyebiliriz. Evet. Partnerimle aramdaki bağ gitgide kuvvetleniyor. Veya işte A ile, Ali ile, Ayşe ile ismini de yazabilirsiniz. Aramızdaki bağ gitgide kuvvetleniyor, ilişkimiz güçleniyor yazabilirsiniz. Olumlama cümlesi olarak yorumlara bırakabilirsiniz. Yazarken hissedin. Olmuş gibi hissedin ve o enerjiyi kendinize çekin hızlı bir şekilde. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gitmeden videoma beğeni bırakıp abone değilseniz abone olursanız, bol bol etkileşim bırakırsanız çok sevinirim. Paylaş butonundan çevrenizde arkadaşlarınızla videolarımı, kanalımı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.